Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Gülsüm. Bugünkü videomda sizlere gingivitis ve periodontitisin klinik tablosundan, nasıl göründüğünden görsellerle birlikte bahsetmek istiyorum. Evet sevgili dinleyenler, şu anki gördüğümüz klinik tablo sizce nedir? Bu bir e, gingivitis vakası. Bakın aşağıda normal görünümdeki dişleri seyrediyoruz. Yukarıya baktığımızda ne olmuş? Diş eti soluk pembe yapısını kaybetmiş. E, bu striping dediğimiz yapı kaybolmuş. E, diş etleri şiş, ödemli. Aşağıya baktığımızda şöyle mouse'la göstereyim. Sarı sarı lekeler görüyoruz. Buralarda plak birikimi olmuş. Hatta diş taşına e, dönüşmeye başlayabilir bu plaklar. Bu bir gingivitis hastasına ait klinik tablo. Evet, baktığımızda e, ne demiştik? E, bağ dokuda, yani klinik ataçmanda herhangi bir kayıp olmamasına rağmen sondla şu aralarda gezdirdiğimizde üç milimetreye yakın cep derinlikleri elde ediyoruz. yüzde on, yani ağzın tamamında yüzde on şeklinde bir sondla kanama mevcut ise buna lokalize, yüzde otuz e, bir kanama varsa buna da generalize gingivitis diyoruz. Bu hasta gingivitis arkada, hastası arkadaşlar. Şöyle baktığımda, evet, şu görsele gelelim hemen. Şuraya baktığımızda bu sağlıklı e, diş eti dokusu ve e, diş, şu çevresinde alveol kemik var. Kırmızı gösterdiği yer muhtemelen alveol kemik. Şuraya gingivitis hastasına baktığımızda hafif ödemli, e, gum disease diyoruz hatta, diş etleri ödemli, ayrık. Ee, burada e, kırmızılaşma olmuş, normal diş eti yapısını, rengini kaybetmiş, stripping yapı kaybolmuş. Peki periodontitis, bahsettiğimiz daha ileri evre hastalıkta durum nedir? Baktığımızda bağ dokusu ataşmanında, klinik ataşmanda kayıp gözlüyoruz. Klinik olarak da cep derinlikleri üç milimetreden fazla oluyor. Yine kanama mevcut, sağlıksız bir diş eti. Hatta e, alveol kemikte de bir miktar erime söz konusu. Periodontitiste kemik kaybı da gö- gözlemleniyor arkadaşlar. Evet, bunun dışında şuraya baktığımızda da hemen şu görseli açtım. Burada yine bir gingivitis hastası. Bakın diş etleri ödemli, kırmızı, şiş. Bu hastada da gingivitis olduğunu söyleyebiliriz. Diş etinde çekilme yok. Ee, Yani şurada var, burada pek gözlemleyemiyorum. Ağzın geneline baktığımda diş eti çekilmesi yok. Ancak ödemli, şiş, kırmızı diş etleri mevcut. Tabii bu hastayı ağız içi bir sondlama da yapmamız gerekiyor. Tüm dişlerine sondu e, sokup çıkarmamız ve bir ölçüm yapmamız gerekiyor. Böylelikle lokalize mi, generalize gingivitis mi? E, bir de röntgenine bakmamız gerekiyor tabii ki hastanın. Bu şekilde bir kanıya varabiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, geçen bahsettiğim konulardan bir diğeri e, gingivitisin tedavi edilmediği zaman yol açacağı diğer hastalık periodontitis arkadaşlar. Periodontitise hemen bakalım. Bakın normal dişte kemik normal seviyede e, seyrediyor. Sağlıklı diş etleri var. E, sağlıklı kemik seviyesi var. Bakın kemik seviyesi mine sement hududunun iki milimetre altında. Şöyle şurayı alveol kemik olarak göstermiş. Kökü çevreleyen çene kemiğimiz şurada görünüyor. Bu normal seviyede. Peki periodontitisli diş nasıl? Periodontitiste bu daha önce bahsettiğim destek dokular nasıl görünüyor? İnflamasyon gözlemliyoruz. Ee, plak ve kalkülüs oluşumu oluş, gözleniyor. Artık gingivitisten farklı olarak e, derin cepler var. üç milimetreden fazlaya sond dediğimiz aletle girebiliyoruz. Bunun dışında kemik kaybı var, klinik ataçman kaybı var. Yani gingivitisten farklı bir tablo. Periodontitisin görsellerine de hatta sizinle beraber ben de bakmış olayım. Evet, gözlemlediğimiz gibi bakın ilerlemiş bir e, artık diş eti inflamasyonu var. Aşırı bir kırmızılık seyrediyoruz. Şöyle yine stripping yapı kaybolmuş. Diş etlerinde çekilme mevcut. Bunun dışında klinik ataçman kayıpları söz konusu. Çene kemiğinde erime söz konusu. Röntgenine de baktığımızda gözlemliyoruz. Evet, periodontitis gingivitisin ilerlemiş haliydi. Ee, bunun da tipleri vardı tabii ki. Mesela kronik periodontitisi açalım arkadaşlar. Tablomuz bu şekilde. Biz bunu e, tanım olarak nasıl açıklıyoruz? Komşu olmayan en az iki dişte interdental klinik ataçman kaybı varlığında veya en az iki dişin bukkal oral bölgelerinde üç milimetre cep derinliği ve üç milimetre veya üzeri klinik ataçman kaybı olmasına biz kronik periodontitis diyoruz. Periodontitisin en yaygın görülen formu kronik periodontitistir.
En çok erişkinlerde görülür ancak yaşlılarda da görebiliyoruz arkadaşlar. Subgingival diş taşları, yani diş etinin altında oluşan diş taşları sıklıkla kronik periodontitisimize eşlik ediyor. Evet, kronik periodontitis hastası olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Şöyle görsellerle de sizlere göstermek isterim. Bir de apse çeşitlerimiz var. Gingival apse var, periodontal apse var. Onları da anlatacağım sizlere inşallah. Evet, bir diğer tablomuz olan agresif periodontitise geçelim. Şöyle röntgende bakın arkadaşlar. Röntgen şekli bu şekilde. Ee, başlangıçtaki kemik kaybı çanak. Çanak, bildiğimiz çanak var ya, bu şekilde. Hatta şöyle mouse'la size göstermeye çalışayım. Evet, kemik kaybı çanak şeklinde agresif periodontitiste. Bunun dışında neler söyleyebiliriz? İkinci premoların distalinden ikinci moların mezialine doğru bilateral olabilir. Anterior yani ön dişlerimizde de kemik kaybı görülebilir agresif periodontitiste. Evet, agresif periodontitis daha çok e, kalıtımsal olarak e, aktarılan bir periodontitis tipi. E, prognozu kronik periodontitis oranla daha zayıf. Yıkımı erken teşhis etmekte büyük önem taşır. Çünkü ilerleyen yıkımı önlemek kayıp dokuların rejenerasyonunu sağlamaktan daha öngörülebilirdir. Ailesel geçiş gösterdiği için aile üyelerinin kontrol edilmesi ve eğitimi de önemlidir. İyi bir plak kontrolü, diş taşı temizliği, kök yüzeyi düzleştirmesi, düzenli ve sık kontroller önemlidir. Buna ek olarak rezektif ve rejeneratif veya ikisinin kombinasyonu şeklinde tedaviler uygulanabilir. Yani e, bağ dokusu grefti ya da e, diş eti e, eklemek için gene e, bağ dokusu grefti falan bu çeşit ameliyatlara da hastamız maruz kalabilir. Çünkü gördüğünüz gibi burada bayağı bir e, diş etinde çekilme oluşmuş arkadaşlar. Dişlerin boyu normalden daha uzun görünüyor. Mesela bakın şu santrale bakın. Bir de yanındaki üst orta keser yani santral dişe bakın. Bu yüzden buralara e, bağ dokusu grefti ya da işte diş eti, flap e, eklenebilir arkadaşlar. Buraya rezektif veya rejeneratif tedavi düşünebiliriz bu hastalarda. Tedavisinde de işte tetrasiklin dediğimiz ilaçları kullanıyoruz. Mesela günde dört defa iki yüz elli miligram en az bir hafta boyunca hasta kullanmalı. Tetrasikline direnç gösteren vakalarda da amoksisilin artı metronidazol kombinasyonu tedavisi başarılı sonuç verebiliyor.
Evet, bu da agresif e, periodontitis arkadaşlar. Bir de size nekrotizan, ülseratif gingivitis, periodontitis bunlardan bahsetmiştim. Bunların e, klinik tablosu ne şekilde? Şöyle görsellerine bakalım. Sizler için gösteriyorum. Evet. Papillerde krater tarzı defektler, ülserasyonlar, gri psödomembran görünüm, lineer eritem, kanama mevcuttur. Lezyonlar ağrılı, dokunmaya duyarlıdır. Baharatlı yiyeceklere karşı hassastır. Genelde cep oluşmaz. Evet, subgingival temizlik yapmıyoruz inflamasyon yayılsın, yayılmaması için. Supragingival, yani daha çok diş eti üstünden çalışıyoruz arkadaşlar. Yine burada da klorheksidin gargara, Arveles, Flagyl beş yüz miligram tablet, penisile alerji olan durumlarda kullandığımız ilaçlar. Evet, bu da nekrotizan ülseratif gingivitis. Gördüğünüz gibi bu şekilde görsel, diğer görsellerini de sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, diğer e, rahatsızlıklar, diğer hastalıklardan olan, mesela oluşumlardan, patolojik oluşumlardan biri de gingival apsedir. Yani gene bu e, gingivada oluşan apselere biz gingival apse diyoruz. Şöyle size göstereyim. Bakın şurada bir apse var. Gingival apse, periodontal apse gene çok sık karşılaştığımız e, apse formlarından birkaç tanesi. Evet, bu da periodontal apse. Gördüğünüz gibi daha şiddetli, daha kanamalı, daha ödemli bir diş eti var. Periodontal apse. Yine bakın röntgende periodontal apseyi gösteriyor. Şöyle size göstereyim. Evet, bunları da yine e, ya direne ediyoruz ya da antibiyotik kullandırıyoruz bu apselerin geçmesi için arkadaşlar. Bunlar size bir önceki videomda bahsettiğim hastalıkların diş eti inflamasyonlarının görselleriydi. Umarım faydalı olmuştur. Bilgiler havada asılı kalmamış da tam yerine oturmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.